Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahte sihirli kaşığa hoş geldiniz. Evet, isimden bir tane isim sallıyorum. Nur. Nur diyorum. Ben her zaman diyorum. Hemen alalım. üç kaşıklık istiyorum. Ay, üç kaşıklık yapmak istiyorum. üç kaşıklık yapacağım. Şöyle. Bir, iki, üç. Hadi başlayalım. Ayırıp geliyorum. Evet, pembelerden başlıyorum. Bakalım. İki tane uçlu kalem. İki tane uçlu kalemi veriyorum. Üç tane squishy. Üç tane squishy'mi seçiyorum. Ve üç. Dört tane cilt bakım kızı çıkmış. Şöyle kızımız. Şöyle de eşyaları var. Bir tane mor çıkmış. Bir tane anahtarlık. Hemen bir tane anahtarlığımı veriyorum. Şöyle modelleri var. Bunu da koydum. Dört tane boya kalemi çıkmış. Şöyle güzel renklerinden veriyorum. üç, üç, dört, dört olsun. Evet, bunları da koyuyorum. üç tane kapak çıkmış. üç tane kapak veriyorum. bir, iki ve üç. Son olarak bir tane daha boya kalemi, boya kalemi çıkmış. Bir tane de kırmızı veriyorum. Evet, siparişimiz bu kadardı. Şimdi paketlemeye geçiyoruz. Evet. üç kaşık olduğu için üç tane sıkıyorum. bir, iki, üç. İlk önce boya kalemlerimi koyuyorum. Sonra da uçlu kalemlerimi koyuyorum. Squishy'leri koyuyorum. Kızları koyuyorum. Anahtarlığımı koyuyorum. Ve son olarak da kapaklarımı ekliyorum. Sonraki bölümden son ay. Siz de istiyorsanız bana söyleyin. Bu arada bu arada sahte unutmayın. Sizi seviyorum, öptüm. İsmin, isminizi ve kaç kaşık istediğinizi söyleyin. İster on kaşık olsun. Valla her şey.